Kınamız başlasın, eğlence başlasın. Bugün bana da kına yakın bari. Meleğimizin kınası yakılıyor. İsmail de burada. Yengeler kınayı yakıyor. Sadıç normalde yakar diye biliyordum ama yengeler yakıyor değil mi?
Yok yengeler yok.
Oğlan anası olunca havalı olunuyor değil mi?
Olmaz mıyım? Evet, gelinimi alacağım, kızımı alacağım.
Bu güzel gelini bul.
Çok mutluyum.
Ay canım benim, ne güzel. Anne sen de havalar nasıl?
E, azıcık biz üzüntülüyüz.
Ya kız anası olunca gözler yaşlı olur hep ya. Oğlan anaları mutlu. Değil mi? Yenge sen de havalar nasıl?
Bizde de bozuk havalar kızım.
Niye? <laughs> Ya.
Kızımızı veriyoruz. Güzelim kızımızı veriyoruz.
E olsun, oğlumuz da güzel maşallah ya.
Ellere. İnşallah sonra iyi olur, mutlu olur çocuklarımız.
Ay inşallah telli duvaklı çıkıyor, daha ne olsun.
İnşallah. Mutluyuz ama üzgünüz biraz. Kızımızı veriyoruz çünkü.
Evet canım benim. Yenge sen nasılsın?
Mutluyuz. Gelinimiz olacak, bak kızımız olacak.
Kollara da bağladınız şalları. Peki bunun anlamı nedir e, anne?
Ben de bilmiyorum, önceden beri gelenek haline gelmiş bir şey.
Ya.
Hediye.
Peki İsmail sen nasılsın?
Ben iyiyim.
Sen şaşkınsın sanki ya.
Ee, biraz öyle ne yapayım?
Ay, ne olduğunu anlayamamış gibi bir halim var.
Evet, evet.
Evleniyorsun İsmail.
Tabii evleniyoruz.
Kına gecesi bu gece.
Evet.
Yarın düğün var.
Şoktayız.
Evet.
Çok da değil mi sanki?
Evet.
Melek sen nasılsın?
Heyecanlıyım.
Gerçekten mi?
Evet.
Ay ama çok keyifliler ya. Böyle sarılasın var. <laughs> Çok tatlılar maşallah ya. Anne kınayı bana da yakın bari.
Yakarım ama gelin avucunu açmıyor. Önce kınayı geline yakarım, sonra sana yakarız.
Ha kayınvalide altın alalım çeyrek.
Hadi bakalım altını açılacak
Alalım.
Açmadan olmaz.
mı?
Olmaz anne, alalım çeyrek.
Hadi kayınvalide.
Sen bizi uğraştırma ver.
Kayınvalide orada. Bak nasıl bakıyor.
Kim orada?
Ha, kay, ha, kayınvalide.
Kayınvalide burada kız, ben doğru yerden istiyorum parayı.
Tamam tamam.
Evet.
Çeyreği ver anne.
Hadi açalım.
Yok parayı vermeden, altını görmeden olmaz. Açma kız.
Açıver hadi o.
Çeyreği bir görelim. Şöyle bir göster anne, göster göster göster. Bravo, alkış gelsin. Canlarım. Çeyreğimiz geldi.
Aa, bu da açılmıyor. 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 Çeyreğimizi alalım anne. Kız normalde bir sefer alınmıyor muydu bu çeyrek?
Ha, verin.
Ha, çeyrekler ikiye mi çıktı? Ha evet.
Üstüne mi getiriyorduk bunu Melek?
Kayınvalide hanım.
Tabii.
Bir çeyrek daha alalım. Bitti mi?
Ha, böyle oluyor değil mi?
Melek bir, bir tane diyorlar. Çeyrek vermiyor vallahi. Gerçekten vermiyor mu?
Yarımlık ver canım, çeyrek vermese. Bütününü ver, ne olacak?
Tabii bütünü ver anne. <laughs>
Açılmıyor baksana.
Açılmıyormuş vallahi kayınvalide hanım.
Hadi o evde kınasız kalsın, ne yapayım? <laughs>
Olmaz. Olur mu?
Olmaz. Onu da yarımlık takıverir kaynana.
Olur mu? O olur mu? Olmaz. İsmail olur mu? Olmaz İsmail.
Vay nerede Melek duvarına mı takalım, yakana takalım?
İsmail olmaz. Sende yok mu çeyrek? Versene bize.
Yok.
Sende de mi yok?
Yok.
Ne yapalım şimdi?
Çeyrek alalım anne.
Çeyrek yok, bitti.
Yarım ver aşkım.
Bir tane getir getir zaten.
Tam ver. Normalde ben çeyreği bir sefer veriliyor biliyordum.
Ama açmıyor avucunu şimdi, gelini mi kırsın?
Tamam, borcu olsun o zaman.
Borcu olsun, açar.
Tamam, borcu ne olsun?
Bir tane keçi.
Keçi mi?
Keçi ne? Sadıç konuştu.
Neyim var? Keçiniz var, keçi olsun.
Ha, keçi olsun.
Tamam.
Söz mü?
Söz mü?
Söz mü?
Söz.
Tamam, bir çeyrek yerine bir keçi aldı kız, daha kârlısın. Aynen.
Tamam hadi, hadi aç ver.
Sat gitsin keçiyi.
Ne olacak?
Sen zaten erken kalkamıyorsun, bakamazsın, sat gitsin. <laughs> Yenge bana da yak bari ya. Ha, damada kına yok mu?
Yakılmaz burada bizim.
Senin çeyrek güme gitti damat. <laughs>
Güzelim kızımızı veriyor zaman çeyreğini artık artık. O adetler geride kaldı artık da.
Size sıra gelince adetler var, onlara gelince adet yok. Geride kaldı.
Ama artık önceki önceki adetler kalktı artık.
Nasıl oluyor yenge?
Gel, damat çörek kesmeye geliyordu, gelini getiriyordu.
Ha.
Kesmiyor bıçak diyordu, veriyordu kaynatası.
Ha. Sizde var mı?
Tabii var.
Tamam, o zaman erkek tarafında varsa bu işte...
Evet evet, yakın yakın.
Ha bak.
Bir dakika, bu işin kararını kim verir? Burada en büyüğümüz kim? Aa, bir dakika, damadın babası geldi. Ha, gelinin babası mı?
Eski köye yeni adet.
Emek keçi istiyorlar.
Damata da takala, yakılabilir.
Sen şu çeyreği ver baba bize, damada verelim. Baba gel, sen gel, sen gel. Kızın evleniyor, nasılsın?
İyiyim, mutluyum.
Aa, biz de mutluyuz. Şimdi sizin adetinizde yok ama erkek tarafının adetinde parmak kına yakmak varmış. Çeyrekte takılması tabii ki doğru. Kızına ben bir tane de şey keçi kopardım.
Tamam.
Senin kız bakamaz da zaten, sabah uyanamıyor.
Kayınpeder damada da verir.
Evet.
Satsın, harcasın kendi kendine.
Harcasın.
Aynen. Şimdi damadımıza da madem onların adetinde var değil mi? Bu işin ortak noktasını bulmak lazım.
Evet.
Zaten ben bilmiyordum, siz söylediniz.
Evet.
Yakılsın dediniz.
Yakılsın.
O zaman damat beye bir kına yakılsın. Altını da babamız taksın. Biz de bu işi böyle tatlıya bağlamış olalım, olur mu?
Ola, olalım inşallah.
Var mı müsaadeniz? Var mıdır? O zaman hadi hayırlı uğurlu olsun. Alkışlar onlara gelsin. Allah mutlu, mesut, bahtiyar etsin inşallah. Kınayı yak yenge.
Ay ya kıyamam ya.
Bu hiç dayanamıyor değil mi? Bu hiç dayanamıyor. Yine biz dayanıyoruz.
Ay hele bu kız beni mahvetti vallahi, akşamdan beri ağlıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.